Çorlu'dayız arkadaşlar. Seçim anketlerimize devam ediyoruz. on dört Mayıs'ta oyunuzu kimden yana kullanacaksınız sorusunu sorduk. Sizler de düşüncelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Trakya T V tarafsız değildir. Trakya T V her zaman halktan taraf. Abim oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abi. Abi.
Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Abi oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir adayınız?
Adayımız elbette var. Kılıçdaroğlu.
Abi oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir adayınız?
Benim Recep Tayyip Erdoğan. Evet.
Siz abim oyunuz var mı?
Oyumuz yok abi şu anda.
Teşekkür ederim. Siz abim oyumuzu kime kullanacağız?
Vallahi oyumu Millet İttifakı'na kullanacağım. Evet.
Siz abi?
H D P.
Aday değil abi şu anda.
C H P oldu.
Ha, sebeplerini
Abi sadece anket yapıyoruz. Uzattığımız zaman karışıklık oluyor. Abi oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir adayınız?
Adayımız belli. Reis'e vereceğiz tabii ki.
Sağ olun abi, teşekkürler. Siz abi merhabalar. Merhaba. Oyumuzu kime vereceğiz abi? Bir aday var mı?
M H P abi, başka yok.
M H P aday değil abi şu an.
Olsun olsun. Değişen bir şey yok. Aynı devam edeceğiz.
AK Parti olsun.
AK Parti.
Sağ olun abi.
AK Parti abi. Başka yok.
Oyumuzu kime vereceğiz abi?
H D P.
Evet, aday değil ama. Aday değil şu an.
Adayı C H P'ye vereceğim.
Sağ olun, teşekkürler. Abi oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
AK Parti. Daha kime vereceksin yani? Ondan daha iyisi var mı yani?
İyi diyen de var, kötü diyen kesim de var.
Diyen desin.
Memnunuz mu reisten?
Adam gibi adam o. Huzur var her tarafta. Bir de ötekine versinler de görelim bak ne yapıyorlar.
Hayırlısı abi.
C H P, C H P.
Siz hocam?
H D P veriyoruz.
H D P aday değil şu anda.
C H P veriyoruz.
Çıkarıyor ama H D P milletvekili çıkarıyor.
Yok, Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Doğru.
Siz abi adayınız var mı?
Ya hangisi hayırlısı Allah ona nasip etsin, ne diyeceğim?
Siz abi?
Kim gelsin?
AK Parti.
Sağ olun abi.
Hayırlısı.
Siz abi?
AK Parti abi.
Neden abim AK Parti?
AK Parti ülkeyi nereden nereye getirdi yirmi yıldır onun için abi.
Memnun muyuz abi?
Memnunum, memnunum.
Daha önce oy vermiş miydik?
yirmi yıldır oyumu ona veriyorum.
En iyi yaptığı şey ne abi?
Yollar. İnsanın için en önemli şey yoldur, yol.
Yol olmazsa olmaz.
Olmaz. Kaç kere geçtin abi o yolları? Daha geçmedik. Nasıl
Abi ben de AK Parti diyorum. Neden AK Parti diyorum? İyi alarla siyahlarla yola devam diyoruz. İyiye siyahya dur diyen partiye oy vermiyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Siz abim oyumuzu kime vereceğiz?
AK Parti vermek istiyorum.
AK Parti.
Evet.
Sağ olun abi, teşekkürler. Siz abi?
Ben kararsızım şu anda da hangisi iyiyse alana nasip etsin.
Sağ ol abi. Siz abim oyumuzu kime vereceğiz?
Aynı aynı. Aynı abinin dediği gibi.
Abim oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçimi?
Selahattin'e vereceğiz.
Aday değil abi Selahattin Demirtaş.
Aday gösterdi bize C H P'ye, C H P'ye vereceğiz.
Sağ olun abi. Siz abi?
Biz C H P veririz. Başka alternatif yok.
Teşekkürler abi. Siz abim oyumuzu kime kullanacağız?
Devam.
Devam. Siz abi?
Şey, AK Parti.
Sağ ol abi. Abi selamünaleyküm.
Abi oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde? Var mı bir adayınız?
Var.
Kimdir abi?
H D P.
H D P aday değil ama.
O zaman C H P, Kılıçdaroğlu.
Sağ ol. Abi size soralım. Oyumuzu kime vereceğiz seçimde?
Oyum Selahattin Demirtaş'a.
Aday değil abi şu anda.
Aday değilse Kemal Kılıçdaroğlu.
Siz abim size soralım soralım.
Vallahi koyu AK Partiliyim ama oyum C H P'ye, Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Sağ ol.
Aha, arkadaş da öyle diyor. Aziz.
Valla beş bin gün prim vermeden AK Parti'ye oy yok. Bay Kemal gelecek inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah Bay Kemal'i başkan yapacağız.
İnşallah inşallah Bay Kemal gelecek. Bay Bay Tayyip Erdoğan diyeceğiz.
Tamam hadi.
Eyvallah hocam, çok sağ olun. Teşekkürler abi. Abi seçimde oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir aday?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Siz abi?
Benim yok daha.
Abi teşekkürler abi. Sağ olun. Hayırlı günler. Ablam oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir aday?
Erdoğan.
Ha, Erdoğan.
Tabii.
Sağ olun abi.
Ondan başka kimse olamaz.
Abim oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir aday?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Teşekkürler. Siz abi?
Ölümüne reis diyoruz.
Sağ olun abi. Teşekkürler. Abi selamünaleyküm. Abim oyumuzu kime vereceğiz? Bir aday var mı?
Selahattin Demirtaş.
Aday değil abi şu an.
Olsun. Ben C H P'ye veriyorum.
Sağ olun abi. Teşekkürler. Siz abim oyumuzu kime vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abi. Teşekkürler. Oyumuzu kime vereceğiz abi? Bir aday var mı?
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun. Teşekkürler. Abim oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir adayınız?
Var.
Kimdir?
C H P.
Gel soralım sana da. Siz hocam oyumuzu kime vereceğiz?
Muharrem İnce abi.
Sağ olun hocam. Hangi...
Müzik ekler misiniz? Arabada kazbet şarkı.
Zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem. Toplamış gülü ve kurumu.
Şimdi oyumuzu kime vereceğiz?
Ben Sinan Oğan diyorum.
Ha, sağ olun abi. Abi oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanı seçiminde?
Vallahi arkadaşım kime verirsem var hepsi bozuk.
Kim? Abi selamünaleyküm. Abi oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanı seçiminde?
Oyum H D P.
H D P aday değil abi şu an.
Abi Kılıçdaroğlu.
Sağ ol abi. Abi oyumuzu kime vereceğiz?
Merhaba. Valla e, Muharrem İnce'yi düşünüyoruz öncelikle. İkinci turda da olursa en yakın muhalefet adayı.
Sağ olun, teşekkürler. Abi siz abi oyumuzu kime vereceğiz?
Tabii ki reis.
Reis. Devam diyorsun abi.
Evet.
Sağ olun abi, teşekkürler. Siz hocam oy kullanıyor muyuz?
Yok, kullanmıyoruz abi. Daha kurtarmıyor abi.
Abi oyumuzu kime vereceğiz?
Oyumuzu sapına kadar reis.
Devam diyorsun.
Devam.
Sağ olun abi, teşekkürler. Abi oyumuzu kime kullanacağız?
Reis.
Devam abi. Abi oyumuzu kime kullanacağız? Var mı adayınız?
Evet. H D P.
H D P aday değil abi.
Ee, ben ona kullanacağım da e, milletvekili adı şeyi de.
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı C H P kullanacağım.
Sağ olun abi, teşekkürler.
Sağ ol.
Abi oyumuzu kime kullanacağız? Var mı adayınız?
Hayba.
Abi size soralım. Abi oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Abim oyumuzu kime kullanacağız?
Selahattin Demirtaş.
Aday değil abi şu an.
Allah'ına kadar.
Aday değil abi şu an.
Kılıçdaroğlu.
<laughs> Tamam abi.
Tayyipçiydik ama artık yok yani.
Neden yok abi? Niye, niye değiştirdin?
Ya çok pahalı her şey be abicim be. yirmi liralık araba olmuş iki yüz lira. Serbest bıraksa şehirlerden, yurt dışından ikinci elleri piyasaya sürse yani piyasa camdan söyle değil mi yani? Eskiden daha iyi geçiniyordu. Şimdi zor yani.
Siz abim o da, oyumuzu kime kullanacağız?
AK Parti abi.
Abim Cumhurbaşkanı seçiminde oyumuzu kime vereceğiz?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Devam diyorsun.
Devam.
Oy kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Oyumuzu kime vereceğiz?
Muharrem İnce.
Abim Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuzu kime vereceğiz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abim.
Evet.
Siz abla?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Abim oyumuzu kime vereceğiz? Var mı adayınız?
Selahattin Demirtaş olsa verecektim ama mecbur C H P.
C H P. Tamam abi, teşekkürler. Siz abim oyumuzu kime vereceğiz?
Kime verelim Ece?
Siz bilirsiniz abi.
Yok anlamadın. Muhalefette bir hayır var mı şu an? Kendine hayır yok.
İyi diyen kesim de var, kötü diyen kesim de var.
Bak, ya onları boş versen. Yine iyi kötü A K P vereceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
Devam diyorsun.
Bu muhalefetle olmaz olmaz.
Sağ ol abi.
Bunlar da sabun olmaz.
Hocam oyumuzu kime kullanacağız? Var mı adayınız?
Selahattin Demirtaş.
Aday değil şu anda.
Kılıçdaroğlu.
Abim oyumuzu kime vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
Tamam abi. Siz abim oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanı seçiminde?
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar abi.
E, tabii ki Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan.
Devam diyorsunuz abi.
E, aynen devam abiciğim. Ondan başka baba yok.
Siz abi?
Aynen ben de öyle.
Sağ olun abi.